Konnichiwa.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Modern Combat dört e, nasıl kurulur tabletinize, telefonunuza ve indirme linki de var aşağıda arkadaşlar. Aşağıya indirme linklerini koyacağım. Hmm. Şimdi arkadaşlar Chrome'a Chrome'dan yapın arkadaşlar. Benim verdiğim linkte e, sizi direkt indirme yerine atacak da site rextil nokta com arkadaşlar. Neyse, aşağı doğru iniyoruz. Yani bu normalde İngilizce, bakın. Yenileyelim arkadaşlar. Yenilediğinizde böyle İngilizce oluyor. Ben otomatik olarak sayfa dili Türkçe olduğu için Türkçe'ye çeviriyor. Evet arkadaşlar, çevirdim. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi indirin. Şimdi arkadaşlar sizi direkt buraya atacak arkadaşlar. Ee, ilk önce ilk yaptığınız unutun, sizi direkt buraya atıyor. Böyle reklam çıkarsa kapatın. Siz her neyse buraya atıyor böyle arkadaşlar. Ee, burası Türkçe olmayabilir. İlk önce sayfanın yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi hmm, sayfanın yüklenmesini bekliyoruz. Ya da beklemiyoruz. Her neyse arkadaşlar. Ee, sizde şey yazar. İngilizce yazacak. Her neyse arkadaşlar, A P K file Android beş indir çok yakında diyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Yani sizin Android'iniz beş noktadan yüksekse, Lollipop'tan yüksekse şu Android beş yazarını indirin. Onun altındaki A P K file, şu A P K file saf A P K, yani hilesiz A P K. Şu A P K mod da hileli A P K. Ee, şu A P K file Android iki nokta üç, bu Android iki nokta üç için oluyor. Bu da Android iki nokta üç oluyor. Ee, ben Android iki nokta üç oldum garanti olsun diye. Bir de indir veri dosyası arkadaşlar. Bu veri dosyası e, Android beşte de oluyor, ikide de oluyor. Yani kısacası e, Android beşte bunu indiriyorsunuz, bunu indiriyorsunuz. Değilse bunu indiriyorsunuz, bunu indiriyorsunuz. Android iki nokta üç. Mesela benimki Android iki nokta, pardon Android dört nokta dört. Her neyse benimki beş olmadığı için ikisinin arasında olduğu için buna tıklıyoruz. Sadece bir kere diyoruz. Download A P K file diyor arkadaşlar. Ee, siz de öyle demesi lazım. Neyse. Şimdi sadece bir kere diyelim. Her neyse arkadaşlar, sizi böyle şey yapıyor. Gördüğünüz gibi indirmeye başlıyor. İptal diyorum. Ondan sonra indir veri dosyası diyor. Bastığınız an bunu da indirmeye başlıyor. Her neyse ben iptal edeyim. İndirdim. Her neyse arkadaşlar, kurulumuna geçelim. Şimdi e, kurulum için telefonunuzda iki buçuk gigabayt falan boş yer olsun. Yani net olsun. Her neyse arkadaşlar, indirdikten sonra Download, pardon, Download'a geliyor. Ah, tamam mı arkadaşlar? Download'a geliyor. Ee, ama ben bunu Download'da şöyle bir şey yazacak arkadaşlar. Ee, ne yazması lazımdı? RAR şeklinde bir şey oluyor. Açıyorsunuz onu arkadaşlar. İçindeki, hemen göstereyim. İçinde olan e, Android o Download klasöründeki e, indirdiğiniz zardaki açınca com nokta gameloft Android şey, bunu Android O B B'ye atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yine şeye geliyorsunuz, Download'a, e, A P K'sını buluyorsunuz. A P K'sını indiriyorsunuz. A P K'sını kuruyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, oyuna giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle bir göstereyim yani oyunun açılıp açılmadığını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.